Tam yüz yıl önce alevlendi kurtuluş ateşi. Göklerdeki ayı, yıldızı yasaklayan işgalcilere inat, genç kızların çeyiz sandıklarında, Adanalıların kalplerinde saklandı istiklalin bayrağı. Hayatlarından vazgeçip hürriyetten vazgeçmeyen bu millet, günü gelip de istiklal güneşini doğurduğunda bütün bir şehir kırmızı beyaza boyandı yine. Öyle bir coşku, öyle bir sevgiydi ki bu, ne kumaş yeterdi ne de iplik. Ulu Cami ve Büyük Saat Kulesi'nin arasında ilk kez güneşi kıskandıracak kadar güzel, geceyi aydınlatacak kadar parlak bir ay yıldız yükseliyordu. Öyle görkemliydi ki bu sancak, bir daha hiçbir işgalci ayak basmaya cesaret edemezdi bu topraklara.
Bağımsızlık uğruna ödenen bedellerle verdiğimiz her bir şehidin kanı karışmıştı adeta bu dev bayrağın kırmızısına. Aradan yüz koca yıl geçti. Ne bayrağımıza olan sevgimiz değişti, ne de hürriyete olan tutkumuz. Haydi Adana! Kurtuluşun yüzüncü yılında yeniden aynı coşkuyla gökyüzünü kırmızı beyaza boyamaya.